Birbiriyle çelişen iki karar var. Bundan sonrası hukuk.
ÇEŞME projesi tekrardan İzmir'in gündeminde. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer projenin çevre tahribatlarına sebep olacağını belirtirken uzmanlar projenin bölgede olumsuz değişikliklere sebep olacağının altını çizdi.
16 bin hektarlık dev bir alanın turizm bölgesi olarak ilan edilmesinin yaratacağı tahribatın ne olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Çevre Mühendisleri Odası Şube Teknik Sorumlusu Selma Akdoğan projenin bölgeyi kirleteceğini vurguladı.
Bu projenin temelinde bir turizm projesi adı altında rant projesi olduğudur. Kesinlikle kamu yararı olmayan ve doğaya karşı bir tehdit oluşturan rant projesidir. Yarımada çok değerli bir alan, özel statüde ve korunması gereken bir alan. Korunması gerekirken, ilave önlemler alınması gerekirken üzerine çok büyük bir yük getirilerek hani bunun da istihdam ve işte turizm adı altında süslenerek çok daha büyük bir kirlilik baskısıyla yarımadanın yok edilmesine neden olacak bir proje.
Çeşme projesini yakından takip eden avukat Muzaffer Çevrim ise hukuki süreci anlatarak proje sonrası İzmirli'nin Çeşme'de barınamayacağını belirtti.
2020 yılına bir geri dönmemiz gerekiyor. 2020 yılında zaten var olan bir Çeşme turizm bölge alanı var. Burayla ilgili olarak bir kamulaştırma kararı çıkarıldı. Keşif süreci başladı. Keşif süreciyle beraber bilirkişi heyeti yerinde gelip incelemelerini yaptı. Tabii o esnada kamuoyuyla beraber zaten bu durum ortaya çıktı. Keşifle beraber bilirkişi raporu bizim lehimize geldi. Bizim lehimize geldiğinde şunu ortaya koydu bilirkişi raporu. Bu alınan kararlarda herhangi bir kamu yararının olmadığını, ekolojik çevreye ciddi anlamda zararlar verebileceğine dair bazı tespitler yapıldı. Geçen ayda davanın sonucu belirlendi. Davanın sonucunda da şöyle bir karar geldi. 3'e 2 oyla davamız reddedildi. Cumhurbaşkanlığının kararının bir icrai işlem taşımadığını, yani herhangi bir etkisinin olmadığını, bundan sonra bu karara bağlı olan kararlarla ilgili olarak da bununla ilgili davaların açılabileceğine dair bazı görüşler bildirmişler. Projenin desteklenecek bir tarafı yok. Yani şimdi güzel sözlerle işte hani biz istihdam yaratacağız, işte yeni yaşam alanları oluşturacağız. Bu şunu da beraberinde getirecek. Yani farklı zümrelerin birbirinden ayrışmasını beraberinde getirecek. Bir İzmirli aslında Çeşme'de tatil yapamayacak. Bunu bu şekilde görmek lazım. Yani mesele o şey değil. Yani doğanın güzelliklerinden sen yararlanamayacaksın ya da ben yararlanamayacağım. Burada belli bir zümre yararlanacak aslında. Günü kurtarma yönelik kararlarla şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani bir sonraki nesilleri es geçmeye çalışıyoruz. Yani yarın öbür gün benim çocuğum da bu şehirde yaşayacak ve temiz bir havada yaşamasını istiyorum. Yeşil bir ortamda yaşamasını istiyorum. Daha mutlu olabileceği bir ortamda yaşamasını istiyorum açıkçası.